Ve sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, merhabalar sizlere de, umuyorum iyisinizdir. Geldik 2026'ya. Valla zaman nasıl geçiyor? Ben kendimi her yıl burada yıllık burç yorumları yaparken buluyorum ve bir sene nasıl geçti gene diyorum. Kaç yıldır bu böyle yani. Hakikaten zamanın hızına artık yetişemiyoruz. Şimdi çok önemli bir yıl. Sizin için daha da önemli bir yıl. Şimdi önce şunu söyleyelim. 2,5-3 yıllık bir Satürn döngüsünü bitiriyoruz. Bu çok önemli bir tamamlanmaydı. Son 2,5-3 yıl sizlerin haritalarında özellikle hem kendinizle ilgili algınız, hayata dair istekleriniz, beklentileriniz, kararlarınız, yapmak istedikleriniz, istemedikleriniz, hem de evlilik, ikili ilişkiler, arkadaşlıklar, ortaklıklar, hani birlikte hareket ettiğiniz çevrenizdeki insanlarla alakalı gelişmeler yaşadınız. Aslında bazı gerçeklerle yüzleştiniz diyebiliriz bu anlamda. İşte sevgi anlayışı, belki evlilikte işte ilişkiyi sağlamlaştırmak, daha kalıcı hale getirmek, değerini bilmek veya bilmemek ya da işte bazı farkındalıklar yaşamak, kendinle yüzleşmek, kendine itiraf etmek bazı şeyleri gibi gibi biraz böyle kontrolünüz dışında hani akışına bıraktığınız, çok da böyle olaylar üzerinde dahlinizin olmadığı durumlar yaşadınız birçoğunuz. Ay düğümleri de buraya geldi, tutulmalar da buradaydı. Birçoğu kontrolünüz dışında kadersel bir şekilde gerçekleşti aslında. Şimdi bu kısım bitiyor. Balıkta belirsizlik ve kaos olduğu için aslında aynı zamanda burası yükseleninizin karşı alanı, burcunuzun karşı alanı. O yüzden belki fiziksel anlamda, sağlık anlamında veya hayatta istediğiniz herhangi bir konuyla ilgili de bir böyle netleşip bir şey başlatamadınız belki. Yani hani hep bir şey oldu belki, hep bir şey oldu ve hep ertelemek durumunda kaldınız. Belki kendinizi ertelediniz. Şimdi artık Satürn haritalarınızda önemli bir noktaya geçiş yapıyor. Ne olacak? Önce bir onu anlatayım. Şimdi Satürn Şubat ayında Koç burcuna geçiyor, Neptün Ocak ayında geçiyor. İkisi de haritalarınızda bizim 2-8 dediğimiz, aksı dediğimiz haritalarınızda 8. eve geçiyor. Burası her şeyden önce sevgili Başaklar ortak konular, ortak kaynaklar, para pul meseleleridir. Yani nafaka, krediler, kredi kartları, ödemeler, borçlar, alacak verecek meseleleridir. Ve aynı zamanda evliyse eğer kişi eşin parası alanıdır. Bu şu demek, Satürn eğer benim 8. evimdeyse demek ki ben artık eşimin parasını veya başkalarının kaynaklarını kullanıyorsam, örneğin ailemle yaşıyorum, onların kaynaklarını kullanıyorum. Ya da eşimle yaşıyorum, ben çalışmıyorum, onun kaynaklarını kullanıyoruz. O zaman demek ki benim burada sorumluluklarım artacak, sorumluluklarım değişecek. Elbette bu bazılarınız için belki bir takım farkındalıklar yaşayıp kopuşlar yaşayabilirsiniz demek. Zaten yılın ilk yarısında, hatta ikinci yarısında da buradaki son tutulmaları yaşayacağız. Bitmedi. Yani 2025'ten de getireceğimiz bir takım tamamlanmaların olacağı bir zaman dilimi 2026. Mart ayında Başak Burcu'nda, yani burcunuzda, 28 Ağustos'ta da Balık Burcu'nda, yani ilişkiler alanınızda Başak Balık aksının son tutulmalarını yaşayacağız.
Ve hani asıl belki netleşen bir şeyler veya bir şeylerin bitmesi, bir döngünün tamamlanması buralarda gerçekleşecek diyor sistem daha çok. Ondan sonra yeni başlangıçlar ve yeni adımlar ön plana gelecek. Bu dönem biraz daha böyle dediğim gibi borçlar, nafaka vesaire, belki bir ayrılık yaşayacaksınız ve işte nafaka ile alakalı gelişmeler olacak. Veya belki masraflar artacak, sorumluluklarınız artacak. Belki çalışmıyordunuz ama diyeceksiniz ki benim de çalışmam gerekiyor, benim de katkı sağlamam, artık maddi olarak belki sorumluluk almam gerekiyor. Ya da elimizdeki bu ortak kaynakları artık daha hızlı böyle hani belki şu ana kadar çok rahattık, onu da yaptık, onu da yaptık falan, hani bu şu ana kadar ben bir şey hissetmedim hani belki maddi olarak ama şimdi artık diyor Satürn hissettireceğim, biraz sorumluluk alman gerekecek, biraz daha ayağını yorganına göre uzatman gerekebilecek. Belki bazı standartların değişecek, bazı kısıtlamalar yaşayabileceksin. Belki borç almak, belki kredi çekmek, bir kredinin yapılandırılması, kredi kartları, ödemeler, bunlarla ilgili gündemleri olanlar da olabilir. Yani bir kredi ihtiyacınız varsa burada kolaylık olur zaten, hani hiçbir sorun yaşamazsınız demek istiyorum. Bir taraftan burası evet ortak para konuları olduğu kadar manevi dönüşüm alanı. Satürn buradayken de gerçekten hani bunu şimdi hemen anlamayacaksınız ama şunu söyleyeyim size, bir 2,5-3 yıl sonra Satürn buradan çıkarken diyeceksiniz ki vay be, neler oldu hayatımda, ne kadar değiştim ben diyeceksiniz. Satürn burada Koç burcunda, Neptün burada Koç burcunda biraz çözülmeleri getirip sizi kendinize çevirecek, kendinize dönmenize yardımcı olacak. Bu süreç çevrenizde önemli değişimleri beraberinde getirebilir. Kalıcı bitişler olabilir. Yani bazı arkadaşlıklarla tam anlamıyla kopuşlar, yalnız hissettirebilecek durumlar olabilir. Çünkü bu alan biraz da böyle bir mahremine çekilme, tamamen kendine odaklanma, böyle bir döneme geçme zamanıdır yani aslında. İçten içe de bir değişim dönüşüm. Bazı gerçeklerle yüzleşilir bu süreçte. Bazı kaygılarla, korkularla da yüzleşilebilir. Tabii ki sağlık anlamında da önemli bir yerdir. Sağlık problemi yaşarsınız değil ama var olan bir sağlık problemi varsa eğer ya da yatkınlığınız varsa bunu Satürn orada ortaya çıkartır. Çünkü diyor ki hani bunun bir tedavisi varsa git tedavisini ol veya hayatında bir şeyleri düzenlemen, değiştirmen gerekiyorsa bununla alakalı olarak onu yap. Hani önlemini al ki gelecekte rahat edelim. O yüzden şimdi ben bunları ortaya çıkartıyorum. Veya aile içerisinde belki bir sağlık problemi falan olan varsa onlarla ilgili bir koşturma gündemler de zaman zaman söz konusu olabilir. Şubat sonrası aslında 2028'e kadar olan süreci kapsıyor burası. Bunun dışında tabii ki bu yıl şöyle güzellikler de var. Bu Satürn-Jüpiter arasında çok güzel bir uyumlu üçgen açı dediğimiz bir açı olacak. Bir şeyleri kolaylaştıran bir etki olacak bu. Yani o yüzden hani Jüpiter'in buradaki belki bazı gölge etkileri veya bazı zorlayıcı diye düşünebileceğimiz etkilerini Jüpiter desteğiyle aslında ferahlatacak diyebilirim. O yüzden örneğin bir sağlık problemi mi oldu? O zaman Jüpiter'in desteğiyle birlikte kolay bir çözüm, doğru doktor, hızlı tedavi falan gibi bu şekilde ilerleyecek. Yani hani oradan bir şekilde sizi kurtaracak etkileri de beraberinde getirecek. Hatta şunu da söyleyeyim. Jüpiter haritalarınızda 30 Haziran itibariyle Aslan Burcu'na geçecek gökyüzünde biliyorsunuz. Sizlerin haritalarında da 12. ev dediğimiz bir alana geçecek. Ve burası görünmez bir el gibi sizi koruyan bir şansa işaret eder. Yani siz belki tam düşecekken tutulup çekileceksiniz. Tam düştüm dediğiniz yerden tekrar ayağa kalkacaksınız. Çünkü görünmez bir el bazı kötülüklerin belki size gelmesini engelleyecek. Siz fark etmeden belki bazı şeyler kendiliğinden yolunda gidecek. Bu aslında hayatın korumacı tarafının, görünmez elinin sizin hep üstünüzde olacağı bir yıl anlamına da geliyor. Özellikle 30 Haziran'dan sonra bunu hissedeceksiniz diyebilirim. Şimdi Jüpiter haritalarınızda ilişkiler ve evlilik alanınızın yöneticisi. Dolayısıyla yılın ilk yarısında 30 Haziran'a kadar olan dönemde düğün, dernek, evlilik kararları açısından çok destekleyici. Veya zaten evliyseniz eşten gelebilecek fırsatlar ve destekler, mesela maddi konularda artış ki zaten 2025'te bunu yaşamış olmanız gerekiyor. Orada bir rahatlama, artış, güvende hissetme duygusu, yeni insanlarla tanışma, yeni çevrelere girme, bunları 2025'te anlatmıştık. İlk yarı böyle devam edecek. Burada böyle bir iyimserlik var. Siz de bu açıdan belki daha iyimser hissettiğiniz bir süreçten geçtiniz, hani kısmen bazı etkileri hafifletti. Fakat şimdi Jüpiter 12. eve ve Aslan'a geçeceği için burada biraz daha belki içe çekilme, biraz daha çevreden birilerini belki eleme hayatınızdan ya da kendilerinin gitmesi gibi bir takım durumlarda söz konusu olabilecek diyor gökyüzü. Şöyle bu arada Jüpiter ilişkiler alanınızın yöneticisi dedik. 12. evinizdeyken biraz böyle ilişkilerde gizlilikler, gizli ilişkiler falan gibi konuların ön plana çıkma ihtimali var. Bu konuda bir uyarı alırım ama hani siz bir şey yapacaksınız anlamında değil. Belki karşı tarafla ilgili, ilişkinizle ilgili bir takım şeyler duyabilirsiniz tabii ki. Veya arkadaşlık ilişkileriyle alakalı bazı duyumlar almak, bir şeylerle yüzleşmek durumunda kalmak söz konusu olabilir. Bunun dışında ev, aile, yuva alanınızın yöneticisi Jüpiter. Dolayısıyla burası uzaklar ve uzak seyahatler diyor. Bir davanız varsa davanın sonuçlanması, olumlu sonuçlanma ihtimali yüksektir. Yurt dışı ile bağlantılı konular veya uzaklar, hani belki tayininiz çıkacak, şehir değiştireceksiniz veya belki eşinizin işi sebebiyle şehir değiştireceksiniz gibi bir takım etkiler de söz konusu. Hani bu yüzden hani çevrenizden elenmiş gibi gözükenler aslında istemeden de olsa uzaklaştığınız, hani çünkü taşındığınız için mecburen uzaklaştığınız kişiler gibi ya da aileden uzak kalma, aileden uzaklaşma, evden uzaklaşma gibi bir etkisi de vardır bunun. Belki eğitim için, iş için kendiniz gideceksiniz yurt dışına, başka bir şehre veya da yurt dışında yaşamak istiyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Avrupa'da yaşayan veya yurt dışında yaşayan bir şekilde çok fazla Türk danışanım var. Oralarda yaşıyorlar, bazıları oturum izni almaya çalışıyor falan. Böyle biriyseniz siz de eğer bu haritada özellikle Temmuz-Ağustos bu anlamda çok şanslı. 12 Ağustos tutulmalarıyla da beraber bu anlamda şansınız daha da açılacak diyebilirim. Yani oturum izni almak, mal mülk sahibi olmak konusunda da destekleyici. Yine bu yıl genel olarak da hani yurt dışı olsun olmasın bir şekilde daha önce yaptığınız bir yatırımdan kalıcı kazanç elde etmek, oradaki kâra geçmesi o yatırımın mesela, değer kazanması, satılıp pay edilmesi gibi konular, miras gündemleri, buradan işte satışlar, ev alım satımları, taşınma yer değişikliği, tüm bunları destekleyen bir gökyüzü var bu sene sizler için sevgili Başaklar. Bunun dışında tabii ki Uranüs tam tepenize geçiyor, tepe noktanıza geçiyor. Çok önemli bir yere geçiyor hayatınızda. Bu ne demek biliyor musunuz? Çok radikal değişimler olacak hayatımda bu 7 yılda. Belki çok sürpriz, benim bile aklıma gelmeyecek, olmaz olmaz dediğim, hayatta olmaz dediğim bir şeyler belki de bu yıl itibariyle ama önümdeki 7 yıl içerisinde aslında hızlı bir şekilde gündemime gelecek. Şimdi Uranüs'ün bu pozisyonu bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim, sizi korkutmasın. Mesela kariyerinizde şekil değiştirmek, yani iş yapış şekliniz, mesleğiniz, yön değişikliği demek. Bu bir sıçrayış getirir. Bu geriye götürecek bir etki değildir. Yani hayatınızda yeni bir plağı değiştirdiğimiz, artık bir yenilik yaptığımız, yepyeni bir şey başlattığımız bir dönemdir. Ama olumsuz değil yani hani. Mesela terfi almak, bir sıçrayış yaşamak, önemli başarılara imza atmak. Diyelim ki sosyal medyada bir iş yapıyorsunuz, görünürlüğünüzün artması, yani bir anda patlamanız gibi böyle ani ve beklenmedik, hani işte keşfete düştüm, bir gecede 3 milyon takipçim oldu falan diyen bazı hesaplar var mesela, bir anda ünlü oluyor falan gibi böyle. İşte bu Uranüs etkisi patlatır mesela, böyle bir etki. O yüzden hani bu yılda hani birçok yönden rüzgarı arkanıza alıyorsunuz, şansınız var. Kullanın, değerlendirin, hayatınızda yeni kalıcı değerler inşa edin. Ne yapabilirim diye bir bakın. Çünkü Satürn Koç bu yıl artık aynı zamanda Kuzey Ay düğümü Kova, iş, iş ortamı, günlük düzen, yaşam alanı bu alanda olacak ve yöneticisi de Satürn Koç'ta. Biz Kova'ya nereden gideceğiz? Koç'tan gideceğiz. Yani ben kendimle ilgili ne yapmak istiyorum, neyi inşa etmek istiyorum, hangi yoldan ilerlemeliyim bir sormak gereken bir dönem olacak.
Yani sizin için aslında 2026 yeni bir iş modeli, kendi işini kurmak veya var olan işinize yatırım yapmak, daha bazı şeyleri kalıcı ve uzun vadeli hale getirmek, işinizi dijitale entegre etmek, hani değişen düzene uyum sağlamak vesaire. Bu alanlarda zaten çok destekleyici. Bir tek işte Uranüs burada tam radikal değişimler ve sıçrayış getirebilir veya ev, aile, yuva alanında statünüzü değiştirebilir, evinizi değiştirebilir, alım satımlar olabilir, şehir değişebilir, ülke değişebilir hatta dediğim gibi. Yani bu çok radikal değişimleri beraberinde getirecek tabii ki. Bu yıl sizler için önemli tutulmalar da daha çok Başak Balık aksındaki son tutulmalar olacak sizin için. Bu yüzden aslında Mart, bir ay öncesi Şubat, bir ay öncesinden bir ay sonrasında tutulmalar yoğun etkilerini başlatıyorlar çünkü biliyorsunuz hemen hemen. O yüzden Şubat, zaten Satürn geçişi de Şubat, biraz enerji değişimi olacak hayatınızda Şubat'ta. Yani bir şeyleri hissedeceksiniz, yani aynı hissetmeyeceksiniz. Mesela şu an bu videoyu izlerken nasıl hissediyorsanız Şubat'ta Mart'ta oradaki enerji bayağı bir değişmiş olacak sizin için. Bir de işte Ağustos sonunda ilişkiler alanınızdaki ay tutulmasıyla belki bir şeylere noktayı koyuyorsunuz tam anlamıyla ve yepyeni bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda. Umuyorum sizin için de çok güzel değişimlerin olduğu, yani arzu ettiğiniz ve beklediğiniz yönde olayların geliştiği, gönlünüzdekilerin gerçekleştiği bir yıl olsun.